Hello, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber acılı cips oyununu oynayacağız. Şimdi
Benim için çok zor bir oyun olacak.
bir, iki. Bu çok acı olan değil mi? Bence bu kadar yeter.
Sapını çıkar bari.
Sapı yok ki orada.
He. Bazılarının sap vardı.
Onu koymadım. Şimdi başlıyorum. Böyle yapayım.
Sen başla ben mi?
Ben. dört, bir, iki, üç, dört.
Oo.
Ben yemeyeceğim. dört. Çok hızlı ilerliyor. iki, bir, iki. Sen yiyebilirsin bu arada.
Bir tane yatırım. Ben de şişim.
üç. Eşeden ne var? iki, kaç? iki, dört, altı, yedi.
Altı.
Ha, okey.
Yedi olmadığına göre.
<laughs> Şu an.
Bir dakika, hala senin ihtimalin var.
Tam bir atan, yani bir atan şu an yiyecek.
Evet. Bir tane kaldı ya.
üç. beş. <laughs>
Ay.
iki. Ben yiyeceğim gibi ha, iki.
Ya hayır ya.
<laughs> Bilmiyorum, sanki az önce ben atmadım. İki kez sen üst üste attın gibi hissettim.
Yok, attım.
Attın mı? Hadi. <laughs>
Esselatu esselam. Oo.
Acı alerjin olması dışında herhangi bir sorun yok. Şu an şu anları da size göstereceğim. Burada mutluluktan. <laughs>
<clears throat> Aa, bir şey verin. <laughs>
Ne oldu?
Sıcak çay verebilirsin.
Dur tut bunu. Ha dur. Su geliyor.
Terlemeye başladım.
Aa, gözün yanmadı. Hiç yaş gelmedi. <laughs> Tamam mı? <laughs> Mandalina iç. <laughs> Neyse. Bu video bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ne diyorduk?
Bu tarz <coughs> bu tarz içeriklerin gelmesi için bizleri takip etmeyi, videomuza like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kendinize de çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
<laughs> İyi misin? Yoğurt yer misin? Bir daha oynayalım mı?
Oynayalım.
Çiğnemeden yutsana ya.
Hadi bye.